Siirt'te hava sıcaklıklarının kırk derecenin üzerine çıkması yaşamı adeta tersine çevirdi. Gündüzleri boş kalan cadde ve sokaklar akşam saatlerinde hareketleniyor. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayan vatandaşlar serinlemek için park ve mesire alanlarına yöneliyor. Kentte gündüzler geceye, geceler gündüze döndü. Vatandaşlar sıcaklardan korunmak için gün boyu evlerinde kalıyor, akşam saatlerinde dışarı çıkarak vakit geçiriyor.
Bu yıl o kadar çok sıcak ki sabahları hiçbir şekilde dışarı çıkamıyoruz. Klimanın önünde idare etmek zorunda kalıyoruz. Ancak akşamları serin olduğu zaman hafif bahçe alanlarımıza, mesire alanlarımıza ve park yerlerine çıkarak gezebiliyoruz.
Bu yıl Siirt inanılmaz sıcak. Evde duramıyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Ancak e, güneş battıktan sonra çıkabiliyoruz. Tabii yine hava sıcak. Aşırı sıcaklardan dolayı gündüzümüz gece, gecemiz de gündüz oldu.
Burada zorunlu olduğumuz için.